Hocam Anlatır'dan herkese merhaba sevgili öğrenciler. Ben Yaren Öğretmen, sosyal bilgiler öğretmeninizim. Sınavları geride bıraktık, tatilden çıktık ve biz tam gaz devam ediyoruz yolumuza. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız dersimize geçiş yapabiliriz. Dersimize geçmeden önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili öğrencilerim. Benimle ve diğer Hocam Anlatır öğretmenleriyle beraber canlı derslerimizde ders almak isterseniz hocamanlatır.com web sitesi üzerinden sitemize giriş yapabilirsiniz. Canlı ders paketlerimizi inceleyebilirsiniz. O halde dersimize artık geçebiliriz. Bugün ne öğreneceğiz? Doğal ve beşeri çevre özellikler arasındaki ilişkiye bakacağız sevgili çocuklar. Bu derste neler mi var? Ülkemizin doğal çevre özellikleri, iklim tiplerini göreceğiz. 3 tane iklim tipi görülüyor ülkemizde. Size önden bir tüyo vermek istedim. Akdeniz, Karadeniz ve karasal olarak karşımıza çıkıyor ve yer şekillerini gözlemleyeceğiz diyorum. Hemen geçtim. Biz çevremizi doğal ve yapay yani beşeri çevre olarak ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Doğal çevre dediğimiz şey insanın müdahalesi olmayan, insan eli değmeden oluşan fiziki sistemleri içermektedir. Bunlarda ne vardır? İklim ve yer şekillerini göreceğiz. Yapay çevreye yani beşeri çevreye baktığımızda insanların yaşadığı, şekillendirdiği çevreyi ifade ediyor. Yani insanlar kendi refahı, daha iyi yaşam şartları olsun diye ne yapıyor sevgili çocuklar? Doğal çevreden yapay çevreyi oluşturuyor diyebiliriz. Burada da nüfus, göç ve yerleşme alanlarını gözlemleyeceğiz hep beraber. Bizler doğal çevreyi ne yapmamamız gerekiyor? Kirletmememiz gerekiyor. Gerektiğince kullanmamız gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Yoksa doğal çevre ne olur? Tamamen elimizden kayıp gider diyelim. Hemen başlıyoruz ülkemizin doğal çevre özelliklerine. İlk önce karşıma iklim çıkıyor. İklimde de 3 tane unsuru görüyorum. Hava olayları, iklim tipi ve hava durumu olarak karşıma çıkıyor. Hava olaylarına baktığımda şimdi hava sıcak deriz, soğuk deriz, yağışlı deriz, karlı deriz veya dolu yağar deriz sevgili çocuklar. Rüzgar, yağmur, sis gibi olaylara biz hava olayları adını veririz. İklime baktığımızda iklim günlük hava durumunun daha geniş şekliyle oluşturulmuş bir durum olarak karşımıza çıkar. Burada mesela ne örnek verebiliriz? Karasal, Akdeniz değil mi? Bu iklim türleri olarak karşıma çıkıyor. Hava durumunu incelediğimde hani deriz ki bugün de hava 25 derece.
Yarın da hava yağışlı. Bir sonraki gün kar gelecekmiş, kar bekleniyormuş. Bunlar hava durumudur. Meydana gelen hava olaylarını belirli bir bölgede ve kısa süre içerisinde etkili olmasına verdiğimiz isim hava durumu olarak karşımıza çıkmaktadır diyelim ve hemen geçelim. Ülkemizde 3 tane iklim tipi görülüyor. Akdeniz, Karasal ve Karadeniz olarak karşıma çıkıyor. Tekrar sayalım mı? Akdeniz, Karasal ve Karadeniz sevgili öğrenciler. Ülkemizde iklim özelliklerinin gerçekleşmesinde bazı faktörleri görüyorum. Yükselti. Ülkemiz orta kuşakta yer alıyor. Dağların kıyı uzanış doğrultusu, üç tarafımızın denizlerle çevrili olması ve yer şekillerinin çeşitliliği. Yer şekillerinin çeşitliliği nedir? Onları da birazdan göreceğiz diyelim. Türkiye'nin iklim haritasına baktığımda hemen sizlere tiyolar veriyorum. Burası karasaldır sevgili öğrenciler. Bakın yazdık. Yukarısı neresi? Karadeniz ya. Karadeniz'de de ne iklim tipi görülür? Karadeniz gibi düşünebilirsiniz. Hemen Karadeniz diye de yazalım. Bu sarı olan bölge ise sevgili çocuklar nedir biliyor musunuz? Akdeniz olarak karşımıza çıkar. Ülkemizin büyük bir çoğunluğu karasal iklimi görmektedir. Hatta şurayı şöyle şurayı almayacağız. Şöyle çizebiliriz. Tamam mıdır? Ülkemizin büyük bir çoğunluğu karasal iklim tipine sahiptir diyelim. Akdeniz iklimiyle başlayalım o halde. Akdeniz iklimine baktığımda bakın haritada da hangi bölgeleri kapsıyor? Akdeniz'i, Ege'yi, biraz da sanki böyle Marmara'yı kapsıyor değil mi sevgili çocuklar? Hemen bu bilgiyi öğrendim. En fazla yağışı ne zaman alıyor Akdeniz? En fazla yağışı kışın aldığını biliyorum. Yazları sıcak geçerken kuraktır da ayrıca, kışlar ise nedir? Ilık ve yağışlı olarak karşımıza çıkar. Şurada bir tane fazla ı koyduk. Ilık ve yağışlı olarak karşımıza çıkmaktadır. Akdeniz ikliminin bir de bitki örtüsü var. Bu bitki örtüsünün ismi maki olarak karşıma çıkar. Peki maki nedir? Ve kısa kısa bodur ağaçlar vardır bu maki bitkisinde sevgili öğrenciler. Bu görselde de gördüğünüz üzere diyelim ve hemen geçelim. Karadeniz iklimine baktığımızda Karadeniz iklimi Marmara ve Karadeniz bölgesini çevreliyordu. Hatırladık mı? Şöyle bir haritayı gözünüzün önüne getirin, daha yeni gösterdiğim haritayı. Bitki örtüsü ormandır. Yemyeşil her yer. Ormandan oluşur ve orman bakımından en zengin yer olan Karadeniz olarak karşımıza çıkmaktadır. Her mevsim nedir? Yağışlıdır. Karadeniz'de her mevsim yağmur yağar sevgili öğrenciler. Yazları ılıktır, kışları ise serin olarak geçmektedir. Karasal iklime baktığımızda karasal iklimde İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da en çok görmüştük. Karasal hatırlıyor muyuz? En çok da karasal iklim görülüyordu ülkemizde.
Bitki örtüsü küçük boylu olan otlardan oluşur. Bunlar ilkbaharda yeşerir. Sonbahara doğru ise ne oluyor sevgili öğrenciler? Artık sararıyor. Biz buna bozkır bitki örtüsü deriz. Yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ise soğuk ve yağışlı olarak geçmekte. Kuzey Anadolu'da sevgili öğrenciler büyükbaş hayvancılık yapılırken hemen yazalım. Büyükbaş hayvancılık yapılırken Güneydoğu Anadolu ve biraz daha iç bölgelere girdiğimizde İç Anadolu bölgesinde de küçükbaş hayvancılığın yapıldığını gözlemliyoruz. İklim tiplerine göre haritayı dolduralım demiş. Biz zaten doldurmuştuk. Videoyu durduruyorsun ve kendin bir harita çizerek dolduruyorsun. Ben başlıyorum o halde. Şimdi baktığımda burası neydi? Burası kocaman bir karasal olarak karşıma çıkıyordu. Karadeniz'den aklıma gelecekti yukarısı Karadeniz iklimine sahipti, unutmuyorsun. Aşağıya baktım, Ege Denizi ve Akdeniz'i içeriyordu burası da. Neydi? Akdeniz iklimi olarak karşımıza çıkıyordu diyelim. Hemen yazdık bunu da ve geçiyorum. Şimdi yer şekillerine geldik. Sevgili öğrenciler, yer şekilleri bize neyi verir? Bir kere yer şekilleri ovaları, dağları, nehirleri ve gölleri içerisinde barındırdığını söyleyebilirim. Burada ne görürüm? Fiziki haritada sevgili öğrenciler bunların hepsini gözlemleyebilirim. Önümüzde de bir fiziki harita şu an açık diyelim sizlere göstermek amacıyla. Dağlara geldik. Dağlara baktığımızda çevresine göre daha yüksekte kalan ve yamaçlarda da eğimi bulunan yeryüzü şekillerine deriz biz. Dağlık alanlarda yükselti biliyorsunuz ki fazladır ve engebeli arazilerde olmasından kaynaklı tarım faaliyetleri az yapılır. Şimdi hem engebe var hem de nedir sevgili öğrenciler? Arazilerde yükselti fazla. Burada tarım yapamam. Tarım yapamazsam ulaşım nasıl sağlayacağım, değil mi? Dağların arasından böyle engebeli yollardan ulaşım da masraflıdır. Yol yapımı masraflıdır. Yeterli olmayabilir. Dağlık alanlarda sanayi, ticaret gibi ekonomik faaliyetlerin gelişmesi daha zordur diyelim ve geçelim. Ülkemizde dağlar genelde doğudan batıya doğru uzanmaktadır. Güneyde Toros Dağları, kuzeyde Canik, hatta Küre de var burada ve Doğu Karadeniz Dağları bulunmaktadır. Ege Denizi'nde ise dağlar denize genelde dik uzandığını söyleyebilirim. Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel olarak karşımıza çıkmaktadır. Size sağ tarafta yükselti basamağı bıraktım. Hemen başlığını da şöyle yazalım. Yükselti basamağı yazıyorum sevgili öğrenciler. Burada baktığımızda mavi ve açık mavi kısmı Marmara bölgesinde karşıma çıkıyor. Daha sonra yeşilden sarıya kadar Güneydoğu Anadolu bölgesinde karşıma çıkmakta. Turuncu bölge ve böyle hafif açık kahverengi İç Anadolu bölgesine doğru kayarken kahverengi en yüksekte olan, yükseltinin en fazla olduğu yer Doğu Anadolu bölgesi olarak sizlere de böyle bir şema bıraktım diyelim. Ovalara geldik. Ovalar dediğimiz şeyler çevrelerine göre alçakta kalmış ve eğimi az olan düzlükler olarak karşımıza çıkıyor.
Bakalım mı ovalar neymiş? Menderes Ovası, Bafra Ovası, Çarşamba Ovası, Gediz Ovası, Çukurova, Silifke bunlar bizim kıyı ovalarımız olarak karşımıza çıkmakta. Tarım faaliyetlerini de olumlu etkilediğini gözlemliyorum ben. Konya, Malazgirt ve Harran ovalarına baktığımızda bunlar daha çok iç kesimlerde meydana gelmektedir diyelim ve platolara hemen geçiyorum sevgili öğrenciler. Akarsular tarafından parçalanmış ve çevresine göre bir tık daha yüksekte olan geniş düzlükler. Bakın burada görselde de size hemen bıraktım sevgili öğrencilerim. Daha çok Anadolu'nun iç kesimlerinde görürüz. Önemli olan yerlere bakalım. Cihanbeyli, Obruk ve Haymana'da karşımıza çıkıyor. Ülkemizin doğusunda platolar da daha fazla oluyor. Erzurum ve Kars'ı bu duruma örnek verebiliriz ve buralarda büyükbaş hayvancılığın geliştiğini söyleyebilirim. Akarsu ve göllere baktığımızda bir yatak içerisinde zaman zaman veya sürekli olarak akan suya ne denilir sevgili çocuklar? Akarsu denir değil mi? Ancak karalar üzerinde bulunan çukurlarda birikmiş olan durgun suları ise biz göl adını vermekteyiz. Ülkemizde bulunan en büyük göl hangisiydi? Sizleri duyuyor gibiyim. Van Gölü olduğunu söyleyebilirim. Bakın buradaki görsel akarsu olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki görsel ise göl olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen geçiyorum. Size bir de bomba bilgi bırakıyorum. Burada rüzgarları veriyorum size. Ülkemize nereden geliyorlar? Bakın Poyraz'a bakın. Nereden geliyor ülkemize? Kuzeydoğu'dan geliyor. Samyeli'yi gözlemliyorum. Kıble var, Lodos var, Karayel ve Yıldız rüzgarları var. Bunları da böyle harita olarak sizlere ufak bir bilgi olsun diye bırakmak istedim. Şimdi sorularımıza geldik. Alıştıran soruma baktığımda Türkiye'nin fiziki haritasında yeşil tonlarının yoğun olarak görüldüğü yerler genellikle alçak ve düz alanlardır olarak karşımıza çıkmış. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinde kahverengi tonlara diğerlerine göre daha fazla rastlanmaktadır? Yani biz hangi rengi arayacağız? Kahverengi tonu diğerlerine göre daha fazla rastlanır diyor. Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi. Ben size yükselti basamağı vermiştim. En tepede ne var demiştim? Doğu Anadolu bölgesi var demiştim. Ceyhan'ı o yüzden ne yapıyoruz? İşaretliyoruz ve hemen pekiştiren soruma doğru ilerliyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun doğal ve beşeri çevre ilişkisine örnek olarak gösterilebilir diyor. Türkiye'de dağlar genellikle batı ve doğu yönünde uzanır. Bu durum ulaşım, iklim ve yerleşmeyi etkilemiştir. Ne istiyor benden? Doğal ve beşeri çevreyle ilişkisini yorumla diyor. Örnek ver diyor.
Dağların uzanış yönüne uygun olarak karayollarının kuzey-güney yönünde zor yapılması, daha sonra baktığımızda ovaların verimli tarım alanlarının oluşturulması, Karadeniz kıyılarında orman yaygın olması, Akdeniz kıyılarında turizmin gelişmiş olması. Şimdi hem doğal çevreyi kullanacağım hem de beşeri çevreyi kullanacağım sevgili öğrenciler. Baktığımızda A şıkkına buradan ulaşabiliyoruz. Yani dağların uzanışına göre kuzey-güney yönünde yolların zor şekilde yapılması diyelim. Zorlu soruya geldik. Zorlu soruya baktığımızda Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer alması nedeniyle dağların güney yamaçları kuzey yamaçlarına göre daha sıcaktır. Biz bu bilgiyi biliyoruz. Hatta bir önceki konudan da biliyoruz değil mi bu bilgiyi? Bunun temel nedeni nedir demiş bize. Türkiye'deki dağların batı doğu yönünde uzanması, kara ve denizlerin ülke üzerindeki dağılışı, güneş ışınlarının güney yarımkürede güneyden gelmesi, ülke genelinde yükseltinin batıdan doğuya doğru gitmesi demiş sevgili öğrenciler. Burada cevap çok net belli. Güneş ışınları kuzey yarımkürede güneyden geldiğini unutmuyoruz ve cevabımızı Ceyhan olarak işaretliyoruz. Aslında burada ne yaptık? Bir önceki konuya da değinmiş olduk. Hemen şöyle bir dünya çizelim sevgili öğrenciler. Ülkemizi ortadan ikiye bölen neydi? Ekvatordu. Burası neydi? Kuzey yarımküreydi. Burası ise güney yarımküreydi. Bizim ülkemiz nerede yer alıyordu? Burada bir yerde yer alıyordu. Bu bilgiyi de lütfen kullanmayı unutmayın. Bakın bilgileri gitgide kullanıyoruz artık diyelim. Ve hemen geçiyorum altın soruma. Sizlere biraz <laughs> zorlayıcı bir altın soru verdim ama eminim ki yapacaksınız. Cevabını yorumlarda okuyor olacağım. Sağlıcakla kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.